Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, kanalın ilk bir videosunu çekiyorum arkadaşlar. E, arkadaşlar e, bu kanalın her zaman bu oyunu şey yapacağım arkadaşlar. Bayağı bir şu yeni videosu oynuyorum arkadaşlar, bakarsınız. E, önce oyunu tabii ki de bu oyunu. E, böyle bir köyüm var arkadaşlar. Nasıl sizce? Belli bir an şu an yükseltiyor. Şu an her şeyi maksimum seviye. Yani şu an belli bir binana göre. Başını yükselteceğim arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni kanalın adı Clash of Clans arkadaşlar. Şu şurada alan var.
Teşkilat ve teşkilatı.
Şimdi bakın arkadaşlar, burada oyunun yarısını görebiliyorsunuz gördüğünüz gibi.
Kusura basma, kirletiriz.
Sadece bakabilirsiniz.
Hadi git. Yapacak önemli işlerim var.
Açabilirsiniz.
Daha devletinin itibarını kurtaracaksın.
İnşaatçım şu an dolu.
Merak etme, uğraşırız.
Yani boşta. Bomba şey yapalım.
Söz konusu devletin olduğunda insanın kıymetini bilsinler.
Bom bom bombanın seviyesini yükselteyim mesela. İki dakikalık bir şey. Şöyle bir saniye.
Evet, ben önemli.
Şu, şu bombayı da yükseltelim.
Kaçma.
Evet. Başka ne var? İnşaatçı kulübesi. Yani o şeymiş.
Simon Türk istihbaratının eline geçmiş.
Hmm.
Yıldırım.
Böyle. Bir savaş yapalım arkadaşlar. Olur mu? Bakalım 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 bakalım.
Söz konusu devletin olunca her zaman çalışkan olmuşsundur.
Oo. Aman yıkanmıyor. Hmm, şu an hiç şeye bakmıyorum. Şimdi kupaya bakıyorum. Oyunumuzu kapatacağım bir dakika.
Ürünler kargoya verilmiş İlhan.
Şşş. E, şu oyunun sesini kapatayım şurada. E, nerede bu? Müzik var. Ses, sesi kalsın. Oo bak çok güzel bir yere geldik. Ben şunu alabilir miyim? Şöyle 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 şöyle. Hepsini almam gerekiyor. Bunu almam gerekiyor. Hmm. İlerleme gerekiyor. Çünkü ben herkes vurabilir neredeyse. Hmm. Kulesinin bakması lazım. Daha yollamayacağım. Daha yollasam olur herhalde. O hala onu değil mi? Hayır ya, hayır ya. Nasıl onları almam gerekiyor. Ya büyücü kulesi vuruyor. Hayır hayır, öyle öyle değil.
Hayır. Niye onu hemen yapıyor? Bizim şunu al almamız gerekiyor şekilde. Şunu almamız gerekiyor. Ee, e, elimde olsa ben şu hasar şeyini arkadaşlar.
Nisa, şu bölümün bir bölüm öncesini atsana be.
Ben ne yaptık ya? Evet arkadaşlar. Bitti. Eksi bir kupa yedik ya. Ee, bir, biz ya kulüpten çık artık. Bu kulüp hiç güzel değil ya. Uf, rahatladım şu an bildiğin.
On altıncı bölüm müydü bu?
Ee, şunu katalım bakalım güzel mi bu? Bakalım. Hiç güzel değilmiş. Ben bir asker isteyeyim o, o kadar. Şunu üçüncü isteyeyim. Ve şunu bir gönderir misiniz bana? Alo. Şu an çevrim için dokuz kişi var. Bulamıyorsunuz ya. Gel çekelim arkadaşlar.
Aklınızdaki motosiklet şimdi cebinize göre. İhlas mağazası sundu.
Cappuccino, cappuccino, chino.
Türkiye'nin düğün paketçisi
Bakın mücadele yapıyorum tamam arkadaşlar. Yaptım. Şimdi kendim, kendim, kendi kule kuleme saldıracağım arkadaşlar. Kendi şu an kendi yerime saldırıyorum. Şu an kanalda bir sürü asker var. Bak hazır mısınız?
Türkiye'nin
<laughs>
Türkiye'nin
Bak ay bak bunu şuraya koyarsam. Baksana niye oraya gidiyor?
Çünkü karşınızda
Hmm, buna bak, buna bak, bunu böyle koyarsam iş biter. Bak beşinci seviye büyücüler.
Hoş geldin. İrem, Seyhan.
Nasıl bak bunu böyle koyarsam bak. Direkt bak, direkt vuracak. Vurdu mu?
Sevgili seyirciler, sizler de ekranları
Vurmadı tamam. Ya vuruyor işte ya, o sıkıntı.
Şunu da söyleyebilirim ki
Hepsini şuraya koysam.
sunulan
O kadar güçlü bir yer var yani arkadaşlar burada.
Eyvallah ben çok hatta bilgi
Bak daha vurmayı bilmiyorlar bitti.
Ama bugün gerçekten enteresan misafirlerimiz var. Çok renkli sohbetler olacak.
<laughs> Yani güçlü bir yer yap yapmış mıyım?
Birinci masamızda Uğur ve Serkan Bey, hoş geldiniz.
Yap yapmışım yani.
Hoş bulduk. İkinci masamızda efendim Bursa'da Elif ve Hümay'la Hocalarımız hoş geldiniz.
Hmm, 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 hmm.
Hoş bulduk. Üçüncü masamızda da efendim Düzce'den öğrencilerimiz var.
Beyler göndermezseniz göndermeyin ya.
İrem ve Şevval, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi birazdan o programda yaptığımız sohbetleri yapacağız.
Ne güzel bir yer değil aslında. Kimmiş lider buymuş.
Ve Serkan'la Uğur'dan aman dikkat edin.
Bakalım nasılmış yeri.
Çok tehlikeli bir masa.
Oo bak güzelmiş güzel.
İnanılmaz konuşuyoruz. Biraz bunları konuşacağız efendim. Sonra hep birlikte yarışmanın heyecanına kapılacağız ama ben istiyorum ki her zaman yaptığımız gibi önce yarışmamızı kısaca bir hatırlayalım.
Güzelmiş.
Bingo Türkiye'de yarışmacılarımızın tek yapması gereken onlara ilk harfini vereceğimiz kelimeleri doğru tahmin etmek.
Hmm.
Verdikleri cevaplarla doğru harfler yeşil renge, doğru ama yanlış yerde olan harfler de sarı renge dönecek. Yarışmacılarımızın her soruyu doğru cevaplamaları için beşer hakları var ve bunları on saniye içinde kullanmak durumundalar. İşimiz oldukça basit.
Neyse.
Bingo Türkiye'de efendim biz yarışmacılarımızla beraber üç etap boyunca elimizden geldiğince böyle şımarık ısmarladık.
Bir savaş yapalım yine arkadaşlar, olur mu?
Kendimizi finale taşımaya çalışacağız.
Çatut çatut patut toput tupit tupit.
Çünkü hepinizin malumu orada bir yedi harfli süper konuda bekliyor olacak ki bir
Oo yirmi, yirmi beş kupa ve gördüğünüz gibi in, inşaatta şu an güzel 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 şimdi.
yüz elli Erken
Ama burada bir tane daha var.
yirmi senelik kiramız çıkar.
Bu altı seviyeymiş.
yirmi senelik kiramız çıkar. Yani ben gelirse gelsin finale.
Şimdi bak şurada bir şey yapacağım. Bunu atayım.
Yine de istiyorum ki burada şu yedi harfli süper kelimeyi bilemem.
Şuraya koysam de.
Çünkü çok şımarık.
Hemen şunu şuraya.
Vallahi benim de çok hoşuma gidiyor. O yüzden efendim yarışmacılarımız yarışmadan istiyorum.
Bak şuraya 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 şunu şuraya şuraya koyalım. Şu dev nerede? Bak buradaymış ya. Bütün okçuları kullanmayacaktım oraya. İşte devasa niye oldu?
Yani
Çok hava bir şey alsak yeter benim için.
Bingo Türkiye
Bingo tamam. Bek biraz, biraz daha bekleyeceğim.
Bingo Türkiye'de birinci etapımızda az önce bir yemek yaptığım gibi tehlikeli birinci masamızdayız.
Bak bunlar çok güçlü bak. Bunlar yeni, yeni geldi diyebilir hatta. Bak belirli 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 binasına bak. Hiç asla yemiyor oğlum bildiğin.
Ben Uğur
Havanı aldılar. Tamam.
İstanbul Üniversitesi Birinci Mezunuyum.
Sana bir olayım bana.
Gazetecilik yapıyorum.
Onu mu yeneceksiniz? Okçu kulesi. Tamam şunu şöyle yollayabiliriz.
Okulda tanıştık biz. iki bin yirmi okula ilk başladığımız yıl yirmi beş yılında.
Bak buraya gidiyor sonra bu vuracak işte ya.
Üniversitede arkadaşım.
Baba hangisi? Üç. Aa yok. Ya tam dibinde olduğu için şey yapamıyor. Hayır ölecek burada.
Merhabalar, Serkan Burak, Teşekkür İstanbul Üniversitesi'nden geliyorum.
Öleyim demeyeyim bu arada.
Mezunuyum,
Sizi öldürdüm.
Teşekkür ederim. Çanakkale Belediyesi'nde
Ön, ön, önce onu öldürdüm, öyle öldüm.
bir çalışma olarak burada öncelikle alkışlarını yapıyorum.
Heh geldi bu dev.
Aynı zamanda kalmaya çalışıyorum.
Dev geldi, bir sorun değil. Heh gitti.
Tehlikeli masayla biraz da bunu bahsedelim.
Arkadaşlar korkuyorum.
Şimdi ilk
Bekleyeceğiz.
yeşil
Evet. Bunu hazırlıyoruz. Heyecanla gelelim bakalım. Gelelim, gelelim, gelelim. altı yirmi beş kupa alacağım ya. Çok iyi.
Selçuk var, yakın arkadaşım.
Ta topa alabiliriz topa. Top.
Üçümüz her hafta mutlaka bir araya geliriz.
Top.
Bir günümüzü birlikte geçiririz.
Olamaz, bu geldi. Dev saldı şunu.
Selçuk
Geldi bizim abi. Vur oğlum şunu. Vur. Oğlum ölmezsin değil mi? Tek, tek bu mu kaldı lan?
Bundan haberim yoktu.
Ben bu hepsini aşağı al alamaz ki.
Yapacak bir şey yok. Belki de yeni bir arkadaş bulmak. Yeni bir yakın arkadaş.
Alamaz ki hepsini.
Güzel. Selçuk, sen de en sevdiğin arkadaşınla gel.
kırk saniyede.
Madem öyle.
Ee, hı, hı, Baya biraz daha, biraz daha hasar vererek de daha, daha fazla kupa alak bari.
Aynen. Onu okuyunca aklımda kalmış. Şimdi Uğur'un bir tane kitabı var biliyoruz. Ee, çıktı galiba
Hızlı bak. Tek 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 bir iki.
iki yılında çıktı. Altın Kalem Ödülü aldı.
iki saniyede vuruyor. Sıkıntı işte.
Küçük bir roman diyelim.
Bazı ele, elektro üç beş saniyede vuruyor.
Hemen yazmaya ilk başladım.
Ama bayağı fazla vuruyor.
Şu anda
Ve çok çok vuruyor. Şunun hepsini vurabiliyor.
Harika.
Şunun hepsini şöyle.
Vallahi şahane bir şey yazmak gerçekten. Serkan, genç mezarı besteciyim.
Çaprazlı çaprazlı vuruyor arkadaşlar.
Aynen. Şimdi efendim böyle söylendiği zaman mesela bir tane şarkı oldu.
Eee bitti.
Önce hiçbirimiz duymamıştık.
Ama onda daha iyi. Daha iyi.
Efendim gerçekten öyle falan ama zaten benim hani bir, bir dönem hep etkisi altına almış şarkılar var.
Ya sekiz kupa ne ya? Ha, haksızlık bu.
Estağfurullah. Mesela bahsedebiliriz birazcık istiyorsan.
Ben şöyle bir şey yapayım artık.
Ee, yani Gökhan Türkmen'den dinlediğimiz ilk, özellikle ilk iki albüm.
Bak bunlar hiç koymayacağız biz. Fazla şey istiyor.
İşte Bizim Olsa, üçüncü albüm ve devamı.
Bu balon. on dört balon. Şunun hepsini sil.
Ee, Gökhan Türkmen'le kuzeniz zaten, teyze çocuklarıyız.
Hepsini şurada balon koy. on altı balon.
Aynen, teşekkürler. Yani işte seninle birlikte büyüdük.
A alır mıyız acaba?
Ayşe birlikte başladık müziğe.
Bakalım mesela.
Birlikte başladık. E, yani dolayısıyla şimdi iki albüm özellikle dediğim gibi büyük tesadüf, Bir Öykü, Dön, Rüya, Biraz Ayrılık.
Tek sıkıntı e, bunlar tek şeye saldırıyor. Mesela burası.
Biraz ayrılık, biraz hüzün.
Alabilir miyim?
Evet.
Havaya fişek mi? Ha, oradaymış.
Mükemmel. Çok iyi şarkılar değil mi?
Deniyorum. Hazır mısın?
Mesela arkadaşlar bu şarkıların çıkışı tarihi ne zaman?
Bak bu aslında çok güzeldi.
iki bin sekizde ilk albüm.
Bak şunu hemen al almanızı istiyorum. Eğer çok güzel gelirse o zaman balon koyalım daha iyi. Bak ya şunu nasıl alıyorsun?
Ama kendi aramızda.
Bak o, o da uzak var. Vuramazsın ya. Bak bak onu en gıcık oyunculara zaten bu arkadaşlar. En gıcık. Ya bu balon hiç sağ sağlam değil ya. Pek fazla hasar vuruyorlar. Bak tek atışta gidiyor bak baksana ne kadar can gidiyor.
Evet, kesinlikle. Çok e, güzel diyelim şarkılarla.
Ses.
E, bir balon kaldı.
Efendim benim aklıma ilk gelen bir Elbette çok değerli arkadaşlarımızdan biri Gökhan Türkmen abi.
Hayır bak öyle var ya. Bir balon kaldı. O da öldü.
Tabii.
Hep birlikte müzikti çünkü ben programın açısından farkındayım.
Ya kafam mı yiyorsun sen benimle ya?
Efendim Gökhan Türkmen'i bu vesileyle T R T'ye çağırdık. Oradan gelsin.
Aynen, öyledir. Aynen.
Ne yapacağım bir dakika.
Peki yarışmaya kim geliyor?
Yarışmaya ben e, başvurdum.
Lan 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 lan.
Kendi yüreğimle de başvurdum aslında. Bu arada
La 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 la.
Abi zaten Uğur Selçuk ben e, mesela dedik yaptım bingo kazanmış.
La la la. Evet, bak burayı alalım mı? En iyisi alayım burayı.
Mutlaka bir, bir yarım saat, bir saat önce bir bingo kendi, kendi kendimize.
Şu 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 yapıyorum. <laughs>
Hoparlörlerle sorup öyle izliyorum mutlaka.
Evet, bir, iki, üç, dört tane.
Çantamı düzenlemiş.
Görünce herhalde Selçuk geliyor arkadaşım.
Ama çantayı değiştirebilirim.
Bak, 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 bak.
Yani daha sakin.
Ben benim şeyimi büyütüyorum.
Evet, doğum günü partime
Aynen.
Yık adam, yık, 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 yık.
Evet.
Şunu enerji.
Şurada e, birazcık kısmına ikinci defa doğru ilerlemek istiyorum. Bingo kartı bingo'ya kadar ilk dört harf bingo kelimesi ekrana geliyor. Sizlere bol şanslar. Teşekkürler. Geliyor.
Ama bir anda çağırdı.
Sarı.
O kadar açım ki yemin ederim kalktım.
S A R I.
Hiç halim yok şu anda. Kocam neredesin?
Sakal.
Evet, evet,
S A K A.
Bu arada gerçekten e, şeye çok benzetiyorlarmış.
evet. Salı, salı çarşamba şeker.
Konuşmamız ne kadar?
Tamam, aldık güzelce.
Umarım böyle
Sade. S A D E.
Güzel bir deneme deneyelim.
Güzel.
Güzel bir başlangıç oldu. Sade ile birlikte kasaya da ilk bin lira yapmış olduk. Umarım devamı da aynı şekilde gelir.
Şunu bekleyelim ama kırk saniye falan kalmış.
Hemen efendim Uğur ve Serkan için bu etaptaki ikinci dört harf bingo kelimeyi ekrana getiriyoruz.
Ben bu kulüpten çıkmak istiyorum. Çık bu kulüpten.
Buyur.
yapamıyor, yapamıyor bensiz. Yap.
Gemi. G E M I.
Hmm, bakayım ne kadar.
Gazi. G A Z I.
Neyse bir şey olmaz. Takviye, takviye, takviye. İki mesela şuna bir elmas.
Onu ben alacağım sana hediye
Ee, bak bunu gönderme, tamam istemiyorum.
Görü. G Ö R Ü.
Ama aşkım kablo Şekil yaptım ama.
Görü deneyelim. R var mı orada? Ne kullanmak istiyorsun?
Zaten gönderdim bir şeyler. Neyse arkadaşlar bu, bugün videolar bu kadardı.
Ruh. G R U H.
Ee, kanalıma abone, like atmayı unutmayın.
Güzel bir deneme olabilir mi?
Sizi seviyorum. Bay bay.